Merhaba sevgili Fethiyeliler. Yepyeni bir programa başladık. Fethiye Sepeti'nin yıldızlarını tanıtmaya devam ediyoruz. İlk yıldızımız Meltem Tarım ve Peyzaj Market. Bölgemizin en büyük peyzaj marketlerinden olan Meltem Tarım, ziraat mühendisleri Meltem Üyük, Mehmet Üyük tarafından kurulmuş olup çok farklı konsepte hizmet sunmaktadır. Şimdi Meltem Tarım'ın çalışmalarını kurucularından Mehmet Üyük'ten dinleyelim.
Meltem Tarım olarak biz e, farklı bir konseptle e, Fethiye'ye hizmet etmeye çalışıyoruz. Öncelikle biz zirai ilaç, gübre, e, bahçeyle ilgili hırdavat malzemeleri, sulama malzemeleri, e, her türlü süs bitkisi, her türlü meyve fidanı, her türlü mevsimlik çiçek, bunun yanında bahçede kullanılan dekoratif taşlar, e, torf, e, yine bahçede kullanılan. Yani bahçe aklınıza gelince e, bahçeyle ilgili her şey, e, e, kullanacağınız bütün ürünler bizde mevcut. E, Fethiye'de böyle bir konsepte bir işletme yok. Biz bunun eksikliğini gördüğümüz için e, çevre yolu üzerinde, e, Çamköy Kavşağı'nda e, beş dönüm arazi üzerine kurulu bir fidanlık yaptık. E, yine bahçeyle ilgili zirai ilaç, yine bahçeyle ilgili gübreleri burada satıyoruz. Çim biçme makinesinden çapa makinesine kadar her türlü hırdavat malzemelerini, çim tohumlarını, e, aklınıza gelebilecek her şeyi burada e, satıyoruz. E, saygıdeğer Fethiyelilere hizmet etmeye çalışıyoruz. E, bir bahçenin sulamasından, e, altyapısından diyelim yani toprak dolgusundan, e, daha sonra e, bitki dikimine, projelendirmesine, e, A'dan Z'ye, anahtar teslimi her şeyini yapabiliyoruz. Bu yerimizde zaten peyzaj mimar arkadaşımız da var çalışmakta olan. Ben ziraat mühendisiyim, eşim de ziraat mühendisi. Bahçeyi yapmadan önce bitmiş halini isterlerse üç boyutlu olarak çizimi yapıp onu da gösterebiliyoruz. Ee, <clears throat> başka bir firmada belki gittikleri zaman sulamayı başka birisi yapıyor. Bitkiyi başka bir yerden temin ediyorlar belki ama biz de A'dan Z'ye her şeyini e, yapıp teslim ediyoruz. Yani meyve ağacı olarak narenciye gruplarının tamamı var. Çekirdekli meyvelerin tamamı var. Hem yayla için hem de sahil için edebiliyoruz.
Pazarda bulduğumuz bütün e, meyve fidanlarının tamamını bu, e, satıyoruz. Çünkü bir tarafımız turizme yönelik hizmet ederken bir tarafımız da köylümüze yönelik hizmet etmeye çalışıyoruz. E, Fethiye deyince tabii yaylası sahili var. Her fidanın yaylaya ve sahile göre de farklı çeşitlerini bulunduruyoruz. Torf, göl yataklarında e, binlerce yılda oluşmuş olan susuz ortamdaki bitkilerin bakterilerle, bakterilerle parçalanması sonucu oluşan havasız ortamdaki yaşayan bakterilerle bir fosilleşmiş malzeme. Su tutma kapasitesi yüksek, bitkinin rahat kök atabildiği, e, havalanması da yüksek, hafif olan bir malzeme. E, iki bin yılından beri Elmalı'daki torf ocağımızdan bu malzemeyi çıkartıp e, paketleyerek ve dökme olarak e, tüm Türkiye'ye veriyoruz. E, zaten Fethiye'de çiftçilerin tamamı neredeyse e, tohumunu bizim torfla buluşturarak kullanır. İthal torfa alternatif bir ürünüz. E, İthal torfun önünü e, gerek Fethiye'de gerek Antalya'da yaptığımız ithal kalitesindeki üründen dolayı da kesmiş bulunmaktayız. E, sadece kendimize katma değer sağlamıyoruz. Aynı zamanda e, ülkenin döviz, ülkemizdeki dövizin de ülkemizde kalmasını sağlıyoruz bu faaliyetle. Onun dışında bizde e, yine Fethiye'de hazırladığımız değişik harçlarımız var. Çünkü bazı müşteri e, torf, toprak, hayvan gübresi, kum karışımı bir takım harçlar istiyor. E, burada kurduğumuz bir küçük bir elek tesisimiz var. Orada müşterinin kullanım amacına göre istediği şekilde harçlar hazırlayıp satmaktayız.
Bize verdiği bilgilerden dolayı Mehmet Üyük'e teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada günün diğer yıldızı Hani Baba Köftecisi var. Otantik tarzıyla, tatlarıyla yaz kış Fethiye turizmine hizmet ediyor. İşletmecisi Profesör Doktor Ercan Baldemir Hani Baba köftesini kendisi anlatıyor.
Hani Baba Fethiye Köftecisi on beş yıllık, hatta yirmi yıla yakın bir mazisi olan bir işletme. yedi yıldır ben işletiyorum. İşletmemiz çarşı merkezinde, kaymakamlığın tam karşısında. Ürün yelpazesi olarak da burada odun ateşiyle çalışan fırınımız var. Odun pide çeşitlerimiz var. Izgara çeşitlerimiz var. Bunun yanında bizim kelle paça çorbamız oldukça meşhurdur. E, tamamen kendi e, suyunda doğal, hiçbir katkı maddesi içerisinde konmadan, hatta yağ bile koymayız. Sadece tuz ilave ederiz. Böyle pişen bir kelle paça çorbamız var. E, bunun dışında bizim adımız zaten Hani Baba Fethiye Köftecisi. Dolayısıyla köfteciyiz. E, ve köfte alanında da iddialıyız. E, bir numarayız diyebilirim. yüzde yüz et kullandığımız bir ürün bu. yüzde seksen dana, yüzde yirmi kuzu. Ee, diğer bir köfte çeşidimiz daha var. Onda da yüzde yüz dana kullanıyoruz kuzu sevmeyenler için. Onun dışında kabak tatlımız var.
Hususi Adapazarı'ndan getirdiğimiz Adapazarı kestane kabağı diye ifade edilen e, kabağımız var. Ciddi bir müşteri, müşteri potansiyelimiz var. Bilinen bir e, işletmeyiz. Özellikle vurgulamak istediğim nokta şu. Yani e, benim için işletmenin tabii kar etmesi elbette arzu edilen bir şey. Ama kardan ziyade müşteri memnuniyeti benim için çok önemlidir. Buraya gelen her e, müşteri aslında benim evime gelmiş bir misafir gibidir. Ben evde misafirimi nasıl ağırlarsam, misafirime nasıl hürmet edersem, misafirime nasıl yiyecekler yedirmek istersem, e, burada da aynı şekilde yapmaya gayret ediyorum. Ben kendim yemediğim ya şüphelendiğim bir şeyi kesinlikle buraya gelen misafirlerime yedirmem. E, bizim e, işletme politikamız budur. Ve belki de bizim en önemli, hani hani babanın en meşhur şeyi nedir diyecek olursanız, bütün samimiyetimle söylüyorum. Bizim, bizim en meşhur şeyimiz bu noktada aldığımız malzemeler üzerinde gösterdiğimiz hassasiyettir.
Değerli profesörümüz Sayın Ercan Baldemir'e çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye kadar esen kalın.